Galatasaray, Salı akşamı Şampiyonlar Ligi ikinci maçında Liverpool'u ağırlayacak. Okan Buruk'un hedefi Victor Osimhen'i Mauro Icardi ile beraber forvet hattında oynatmak var. Ancak Nijeryalı oyuncu hazır değil. Ağrıları devam ediyor. Aslında Okan Buruk, Liverpool maçına hazırlık için Alanyaspor karşısında otuz dakika düşünüyordu. on dakika oynatabildi. Fiziksel olarak yüzde yetmişinde, nedeni ise milli takımdan döndüğünden beri hiç takım antrenmanı yapmadı. Sadece Alanya maçından önce perşembe akşamı kısa bir bölümde takımla çalıştı. on birde başlama ihtimal yüzde elli bölü elli. Liverpool maçı öncesinde önünde üç idman var. Özellikle bugün ve yarın idmanlarda ne yapacağı, takımla ne kadar süre çalışacağı Şampiyonlar Ligi maçında on bir oynamasını etkileyecek. Okan Buruk, Salı günü hem ağrı hem fiziksel durumunu değerlendirip Liverpool maçında Osimhen'e forma verecek. Şu an için on bir başlama ihtimali yüzde elli bölü elli. I C A R D I hazır değil, T O R R E I R A tamam. Mauro Icardi de Osimhen gibi hazır değil, buna rağmen altı maçta beş gol attı. Süper Lig için bu fiziki durum yeterli. Ancak Frankfurt deplasmanında oyuna girdikten sonra Şampiyonlar Ligi için yeterli olmadığı ortaya çıktı. Alanyaspor maçında sıcak hava ve neme bağlı olarak devre arasında oyundan alınan Lucas Torreira'nın Liverpool maçında on bir başlamasına engel yok. Yunus, İlkay ve Sara'nın durumu, aynı şekilde Okan Buruk'un, ayağında hafif bir ağrı olduğu için Alanya deplasmanında kullanmadığı Yunus Akgün'ün de Liverpool maçında sahada olmasına engel yok. Okan Buruk geldiğinden beri ilk kez dinlendirdiği ve laktat testlerinde hazır değil raporu çıkan İlkay Gündoğan'ı da fiziki durumuna göre değerlendirecek. Ayağındaki sakatlık geçen Gabriel Sara, Alanya maçında altmış üç dakika sahada kaldı. Çok da bir varlık gösteremedi.